Kurak bozkırın sonsuz genişliklerinde, rüzgarın hafif esintisi toprağı yavaşça döndürürken, Ali adındaki genç bir adam yalnız başına yürüyordu. Gözlerindeki derin bir arayışın ışıltısı, onu bu görünmez rotada ileriye doğru itiyordu. Etrafı sessizlikle doluydu, sadece aralıklı olarak duyulan rüzgarın sesi ve uzaklardan gelen kuş sesleri vardı. Ali'nin yolculuğu, sadece fiziksel bir keşif değil, aynı zamanda içsel bir arayışın da bir parçasıydı. Bozkır, ona kendi iç dünyasını anlamak için bir fırsat sunuyordu. Yıllar boyunca toplumun beklentileri ve kendi korkularıyla dolup taşan zihni, artık sessizliğin gücüyle yatışmaya başlıyordu. Günler geçtikçe, Ali'nin yolu uzanırken, içindeki derin düşünceler de bir yolculuğa çıktı. Gece yıldızların altında, gökyüzündeki sonsuzluğun altında, kendi varoluşunun anlamını arıyordu. Gözlerini gökyüzüne diktiğinde, kaybolmuş gibi hissettiği anlarda bile, yıldızlar ona yol gösteriyordu. Bir gün, uzakta beliren bir vaha, Ali'nin yorgun bedenine umut ışığı saçıyordu. O güne kadar yürüdüğü sonsuz bozkırın ardından gelen bu umut verici manzara, ona enerji verdi. Adımlarını hızlandırdı ve o vahaya doğru ilerledi. Vaha, sadece bir su kaynağı değil, aynı zamanda bir umut kaynağıydı. Ali, vahada dinlendiği ve su içtiği süre boyunca, içsel yolculuğunun sonuçlarını düşünmeye başladı. Artık kendi iç huzurunu bulduğunu hissediyordu. Bozkır'da yalnız başına geçen bu uzun yolculuk, ona kendi içindeki derinlikleri keşfetme fırsatı vermişti. Sonunda, Ali, dönüş yolculuğuna başlamak üzere vahadan ayrıldı. Ancak bu sefer, yalnız olmadığını hissediyordu. Bozkır'ın sessizliği, onun içsel rehberi olmuştu ve bundan sonra onunla birlikte yolculuğuna devam edecekti. Ve böylece, Ali, içsel huzurunu bulmuş ve kendi gerçeğine daha yakın bir şekilde yol almaya devam etmişti, Bozkır'ın sonsuz genişliklerinde.